Ice cream, bring that ice, boy.
Ay. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ayy, got my own little spy. Ayy, look me in my eyes.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlere anlatmış olduğum konu gerçekten çok güzel bir konu. Ee, şu an Ultra F P S arttıran bir texture pack'le oynuyorum. yüz yirmi F P S sabit olmasına bakmayın çünkü gerçekten hani bu texture pack'i indirip oynadığınızda öküz gibi F P S değerleri alabileceğinizi ümit ediyorum arkadaşlar. Ee, bu arada çok eski bir texture pack'tir. Hani böyle, e, yeni bir texture pack falan değil, zaten blok blok ve kare kare oluşundan bunu kavrayabilirsiniz rahatlıkla. Evet efendim, e, şu artık yapacağımız bir şey yok. Adamlara dalacağız. Çünkü gelişimimizin çoğunluğunu tamamladık. E, onları falan da alabiliriz. Bakalım ya da şuraya şunu alabiliriz. Mesela bu daha mantıklı. Şunu koyalım. <clears throat> Demin de Tanat diye birisini öldüm. Oyun başı onu öldürebilirdim ama öldürmedim. Saldım. Ona salsın. Kırmadı. Demir set olmuş. Herkesi kesmiş. Geldi böyle bize iki üç tane falan vurdu. Oltamız yoktu zaten. Direkt öldük anında. Ee, buna da alacağım. Bunu salamam çünkü. Çünkü videoyu çekip direkt çıkarmak istiyorum. Neyse, e, bu arada texture pack'i tanıtayım ben yavaştan sizlere. Texture pack'imiz, gerçi kendiminmiş gibi konuşuyorum ama benim de değil. E, şu an kullanmış olduğum texture pack çok çok eski bir texture pack. Game of Thrones diye geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Game of Thrones Infinite on altı X Pack diye geçiyor. E, ve tekrardan söylediğim gibi F P S boost'u dibine kadar yaşayabileceğiniz bir texture pack. Ee, bu arada şu küçük animasyon detayı da çok hoşuma gidiyor. Ya senin kadar kötü bir oyuncu görmedim gerçekten ya. Sen harbi kötüsün. Neyse, e, onun dışında söyleyecek başka bir şeyim. Aa, evet, texture pack Blue Edit bir texture pack. O yüzden de kendine ayrı has ve güzel özellikleri var. Eski olması da tabii ki de beni benden alıyor diyebilirim. Şunu koyalım ama bizim işte oltamız kalmadı, o birazcık sıkıntı oldu. Ee, bakalım koyacak atacak hiçbir şey de yokmuş açıkçası ya. Bunları şöyle koyalım. Bunları bir yerlere dizelim çünkü ben dizmeyince birazcık aptal gibi oynayabiliyorum. Ee, gelişim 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 dedik oyunda ve gelişimi tamamladık. Direkt dümdüz adamlara da alacağız. İşte texture pack. Tekrardan söylediğim gibi Blue Edit on altı X F P S boost'u dibine kadar yaşayabileceğiniz bir texture pack. Ee, hani H D bir texture pack değil. O yüzden böyle çok şey falan beklemeyin. Böyle ahım şahım güzellikte yeni çıkan texture pack'ler gibi bir şey beklemeyin. Adamlarda ya solo S G'de takım olmuşsunuz. Sizin gerçekten ağzınıza s- Ya siz bitmiyorsunuz oğlum, sizin var ya. Ya sizden gerçekten bıktım, yoruldum ya. Video çekeceğim, videomu çekip paşa paşa çıkacağım, render'ımı yapacağım. Adamın hem lag'ı var hem de saçma sapan beni böyle uğraştırıyor yani, ben diyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Bunları böyle atalım. Ee, Tanalp öldü mü ya? Tanalp ölmesin. Onunla şöyle bir rövanşım olsun istiyorum. Sevdim yani kendisinin oynayışını. Neyse bu... Aa, bu, bu elemana gidelim bu arada. Bu lavuğa gidelim. Ee, hani dediğim gibi gerçekten çok severek oynadığım zamanında bir texture pack açıkçası. Ve e, hiç unutmam, bu texture pack'te ilk videomu çekmiştim ya. Gerçekten bu arada bu texture pack'le ilk videomu çekmiştim. Hiç hani ne şaka yapıyorum ne de yalan söylüyorum. Ya o kadar çok yeri ayrıdır bende bu texture pack'in. Neyse artık bundan sonrasında oyun oynayayım çünkü o kadar çok bu texture pack'i kullandığınızda F P S boost alabileceğinizi söyledim ki bunu artık aklınızın bir köşesine muhakkak yazmış olduğunuzu düşünüyorum. Aha! Oo, takımlar savaşıyor. Peki Alperen ne yapıyor? Alperen clean up'a koşuyor abi. Kanka sen hiç istediğim gibi yürümedi ya gerçekten. Mm-mm. Gerçekten de hiç istediğin gibi yürümedi arkadaş. Neyse yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Şu şurada kalsın. Şunu atalım. Golden carrot'larımız kalsın. Kendimize bir tane elmas kılıç yapalım. Şöyle bakalım, o bize gelmeyecek. O çoktan tüymüş. Yapalım şunu da rahatlayalım. Aa evet, texture pack'te böyle bir hata var. Söylemeyi unuttum. Elmas kılıcı bırakmışlar. Çünkü sade olduğunu düşünmüşler büyük ihtimal. Elmas kılıç bir şekilde büyük oluyor. Ama onun dışında <laughs> gerçekten texture pack çok güzel. Başka hataları var mı bu arada bilmiyorum. Bundan bahsetmeyi nasıl unuttum? Ee, gerçekten kusura bakmayın. Evet neyse, hatta şöyle yapalım. Tam böyle böyle daha çok daha da güzel oldu. Ee, yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz aslında ya. Şundan birazcık yapalım. Hemen şöyle dört çarpı üç on iki tane. Şimdi şöyle yukarı atıp sen bana dalacaksın. Güzel rektör. Bu ne kanka? Bu bu. Sen bayağı iyisin ha.
Sen sen çok iyisin ya. New York, Amerika. Birader yani. Kanka oynayacağın oyuna. Yok mu oğlum senin yapılı? Adamın yapılı yokmuş ya. Ee, bunu öldürelim. Adam bu arada çok kötü ya. İsme bakar mısın? Böyle bir isim olabilir mi? Abicim siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Neyse bu oyunu kazandık. Şimdi e, bir tane daha oyun gireyim. Oyundan sonra girelim. Bu arada bu map'ten çıkalım. Bu map'ten nefret ediyorum. Ben o sırada bir tane daha oyun gireyim. Siz de hemen diğer parta geçmiş olun. Herkese tekrardan merhaba. E, ikinci parta geçmiş sayalım birbirimizi. Bakalım nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Bu arada dediğim gibi o texture pack'le oynamaya tam gaz devam. E, adam YouTube YouTube diyor, bunu kesek ya. Ah, şunu keselim. Bu daha yakın geldi bana. Neyse şöyle devam edelim artık. <clears throat> Bu ikinci bölümde de direkt dümdüz oyunumuzu oynayalım. Başka bir şey yapmayalım diyorum. Hani başka <laughs> anlatacak bir şey gelmedi çünkü aklıma, öyle diyeyim. Bunu ikiye alalım. Ops. Ee, bunu da giyelim. Şunu atalım. Şunu şuraya, bunu da buraya. Birazcık şeyden çıktım evet. Ee, mousepad'in sınırından çıktım mouse'la basarken. Elimi sanırım birazcık fazla zorlamış oldum. Ee, ayaküstü arkadaş birazcık yanlış anlamayın da gerizekalı gibi gitti, dedi ki kanka sen gel beni kes, ben burada chest açayım. Ve harbiden de dediğini yaptı. Ee, bu arada texture pack de gösterememiştim. Mavi Apple yani Golden Apple olmuş oluyor, haberiniz olsun. Evet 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 koyabileceğimiz başka hiçbir şey yok. E, atıyoruz bunları, bunları da atıyoruz. Şunları koyuyoruz. Şunlar yukarıda, Apple'lar burada. Golden Apple, Apple'ın yanında olsun ki karıştırmayayım. Evet. İbrahim Miller YouTuber. Sen kaldın kanka sırada. Şimdi birazcık da sana doğru kesmeye doğru gidelim diyecektim. Yani babacığım sen çok uzaksın ya, bu blok sayısı ne? Bu arada tekrardan oyunda söylediğim gibi gelişim gelişim gelişim. Gelişmek için de adam kesmek gerekiyor. Tıpkı satranç oynarken gelişmek gibi düşünelim. Bu şekilde dümdüz devam edelim. Ya sanırım, umarım doğru gidiyorumdur. Yanlış gidiyorsam şu an fena bir şekilde ölmüş olabilirim efendim. Hadi bakalım, neredesin kanka? Sen bu taraflardasın. Okey. O taraflara doğru birazcık hemen koşalım, hallenelim. Adam da bizi doğru mu geliyor? Yok, hayır. Adam chest açıyor, evet. Bakalım. Adam chest açıyor. Ops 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 geldik. Evet. Mekana giriş yaptık abi. Oradan hemen bize müziği ver diyeceğim. Editörüm yok, lanet olsun. Öldü bu arada. E, kaçış yok çünkü.
Ama işte bir şekilde kurnazlık yapıp yapıp kaçıyorlar abi. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum sizlere. Abi gel, öldün artık şunu. Şu saçma şeyi kap... Arkadaş sorumlu galiba. Yanlış kaçıyor da. Yiyelim şunu yoksa öleceğiz. Abi diyecek bir şeyim yok. Böyle zorlamalar aslında gerçekten çok güzel ama kanka yani. Farklı bir yere kaçsaydı bu arada beni alabilirdi. Onun garantisini sizlere vermiş olayım. Almışım buraları tabii ki de. Evet. Biz atalım şuradaki eşyaların hepsini şuraya toplu şekilde. Elmasımız var bu arada, gidip kılıç da yapalım yani kendimize. Ee, yetiyor çünkü. Aynen öyle, biz gidip hemen bir tane yapalım. Bir tane daha yemek çok çok güzel. Dümdüz gidelim ortaya doğru. Ortada zaten adam yok. Pusula bize gösteriyor adam. Arkadaş da zaten bize geliyormuş. Okey. Daha da güzel. Gidelim direkt şurada ortaya bir tane elmas kılıç yapalım kocaman. Ve sonra yolumuza bakalım. Ops, ops. Şuradan bir, şunu şuraya koyalım. Şuradan da iki tane. Mükemmel. Evet, devam edelim. Sen neredesin şimdi? Sen, sen bu taraflardasın. <clears throat> Geliyorum. Onlar büyük ihtimal clean up vesaire orada bir şeyler dönecek ama sanırım ben orada birisine clean up atacağım. Hani öyle hissettim diyelim. Gerçekten de öyle hissettim. Çünkü iki tane adamı peş peşe farklı şekillerde gösterdim. Oo, sen ortaya mı gidiyorsun kanka? <gasps> Siz takımsınız. Abi siz bir de takımsınız ya. Siz, sen nasıl bir karaktersizsin? Sen nasıl bir yüzsüzsün ya? Ya iki oyun girdim. İkisinde de takım geliyor. Gerçekten siz. <sighs> Abi siz yüzsüzün tekisiniz. Hani size ben diyecek başka bir şey bulamadım ya. Öldürüyor bir de diyor ki gel senle takım olalım ya. Siz nasıl bir yüzsüzsünüz? Gerçekten yani inanamıyorum size ya. Hayır, takım arkadaşını öldürüyorum be eşek. Neden sonradan benimle takım olmak istersin ki? Karaktersiz insanlar yani arkadaşlar, bu insanlara diyecek bir şey yok. Hayatta hiçbir şekilde terbiye dersi almamış insanlar.
Bunları atalım ya. Bunlar durmasın. Şu kalsın, yanlışlıkla da olta attık da neyse. Ee, bir tane daha F N S. O da ortada kalsın. iki yüz elli iki güzel. Bu da ikinci oyundu. İkinci oyundan çıktı işte. Çok fazla oynadığımız eskilerden kalan bir texture pack olduğu için. Nasıl da biliyoruz o işi değil mi? Bunu alırız. Blok bizi zorlamaz. Bu kim? Bu bizi belki zorlar. Eee. Tırt. Okey. Go'layalım o zaman. Kaldığımız yerden dümdüz devam. Birazcık daha ok yapabilseydik. yirmi dört tane yapabiliyorduk. Valla bayağı işimize gelirdi biliyor musun? Bow spam yapa yapa. Kimse bizi kesemezdi. Lavuk şu an bize full pasa bow spamleyecek çünkü. Ben koşacağım şuraya doğru. Ben Hmm, adam high ground avantajını aldı. Sıkıntı ya. Diğeri nerede? Şimdi arkadaşlar yapmış olduğum şerefsizliğe gerçekten çok iyi bakın. Çünkü adamı gösteriyorum yerine. Ve diyorum ki ya benimle kapışacaksın ya da onunla kapışacaksın. İkisinden birini seçmen lazım dostum. Ortada chestlerin içinde hiçbir şey olmadığı için ya bana gelecek ya da bizim V S'mizi bekleyecek ya da bana hava hoş, ben böyle takılırım yani saatlerde, benim için sıkıntı yok. Beni bilen biliyor. Şuna bir tane ok atalım. Şöyle ikimiz bak dip dibe duruyorum, bana doluyor, görüyorsunuz değil mi? Hani takımlar çünkü ya. Ya bu takımdaysa var ya ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Ben bu kadar netim şu an. Bunlar takım değilse ben oyunu bile oynamadım say yani. Bak bak. Dalmıyor görüyor musun? Takım çünkü. İşte iki üç tane numaracıktan dalışlar falan. Oğlum yakışıyor mu lan size? Yakışıyor mu lan? Hı? Soruyorum. Şimdi önümden çıkacak bak. Bak. Direkt diyecek, nasıl gördü kaçtı. Bak dalmıyor. Neye dalmıyor? Ah, çünkü takımlar. Çünkü işleri güçleri benim. Yani böyle sıkıntılı sıkıntılı durumlar. Aa, dalacak mısın? Şöyle bir fake verdi kanka oldu mu falan diye. Olmadı bu arada ya. Neyse bu videoyu da CraftRise'a atarız zaten. İki tane de takım geldi. Onları bak bak nasıl nasıl bak bana vuracak görüyorsun değil mi ya? Oğlum siz nasıl uyanıksınız var ya. Boom. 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 Evet bitti. Ne yapacaksın kanka? Şöyle ortada şey yapıyormuş gibi duralım.
Dalmıyor lan. Aa, çok garip, neyse. Ya diyorum ya, bu oyuncular karaktersiz olur arkadaşlar genelde bak. Ben bunca zaman orada durdum, adam bana dalmadı, görüyorsun değil mi? Birazdan zaten yıldırım başlayacak. Yıldırımda bana yapabilecekleri hiçbir şey yok. Ben bunların ağzına sıçarım. Bak dalmıyor, dalmıyor. Kaçıyor abi, kaçıyor. Yani kaçıyor. Neden kaçarsın ki? Tamam, o yıldırımda ölür. Yani dediğim gibi ikili takım gelirse de deathmatch'te lütfen böyle yapın. Hani daha fazla zorlamayın oyununuzu falan. Bu şekilde ufak ufak hamlelerle kazanabilirsiniz. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar efendim.